Bu meclislerin önemlerinden bir tanesi doğru bildiğimiz yanlışları düzeltmek, yanlış bildiğimiz doğruları da doğrulamaktır. İnsan bu meclislerde, bu gibi ortamlarda bilmediği şeyleri öğreniyor. Öğrendiği şeyleri hayata dönüştürüyor. Hayata dönüştürdüğü şeyleri de inşallah başkalarına anlatıyor. Konuyu biraz böyle derinlemesine araştırdığımda hep şunu fark ediyorum. Ne kadar yanlış biliyormuşum, ne kadar hatalı biliyormuşum. Ya da bazı şeyleri doğru zannediyormuşum ya da doğru yaşıyormuşum da öyle değilmiş aslında. İşin aslı öyle değilmiş gibi sonuçlara varıyorum. Bu biraz daha çok araştırmak, daha çok okumak, daha çok incelemek, irdelemekle alakalı. Yoksa bizim sabit bir hayatımız var, sabit düşüncelerimiz var, sabit hareketlerimiz var. Mesela İslam dediğimizde kafamızda oluşan bazı şeyler var. Din dediğimizde bazı şeyler var. İşte dernek, vakıf dediğimizde kafamızda oluşan bazı şeyler var. Ama meselenin gerçekten öyle olmadığını düşünüyoruz. Mesela ben hepinizi yakinen tanıdığım için şimdi dua dediğimde hepimizin aklına gelen tek şey şeydir mesela, değil mi? Ellerimizi açıp besmele çekmek, salavat getirmek, arkasından dualarımızı sıralamak, isteklerimizi sıralamak, arkasından El Fatiha deyip amin deyip meseleyi kapatmak. Sadece acaba söz ile söylediğimiz şeyler midir dua? Sadece dilimize. Mesela insanlar duayı çok merak ederler mesela, değil mi? Duanın kabul olması için insanlar çok şey isterler. Ya da işte bana bir dua et, her bir talepte bulunurlar, bir istekte bulunurlar, değil mi? Mehmet bana bir dua et, Ali bana bir dua et diye mesela. Bu aslında insanın doğasında, fıtratında duaya ihtiyacı olduğudur. İnsan ne kadar mesela Mekkeli müşrikler, kafirler üzerinden düşünseniz de sonuç itibariyle Allah'a dua ettiklerini, Allah'a yalvarış ve yakarışta bulunduklarını görürsünüz. Ama mesele gel gör ki sadece ellerimizi açıp bazı cümleleri sıralamak değilmiş dua. Böyle güzel cümleler yazmak, güzel satırlar yazmak, güzel sözler söylemek değilmiş. Sadece bu kısmı değilmiş. Biz zaten bu kısmını biliyoruz. Zaten bu kısmını yapıyoruz. Ya da insanlar ne diyor mesela? İşte 4000 defa şunu okursan duan kabul olur. 5000 defa şunu yaparsan duan kabul olur gibi şeyler söylüyor. Biz bu kısmını belki de bir noktada biliyoruz. Dilimizle yapacağımız duayı biliyoruz. Benim bugün anlatmak istediğim şey ise fiili dua. Dua işleri Allah'a havale etmek değildir. İş yapmak için Allah'tan yardım dilemektir. Bir kardeşinizin bir ihtiyacı olduğunda, sizden birisi bir istekte, bir talepte bulunduğunda ne diyorsunuz?
Allah yardımcın olsun. Allah versin diyorsunuz diye böyle bir cümle kuruyoruz. Ya da bu işimizi Allah halletsin, bu işimizi Allah yapsın gibi. Asıl mesele o değilmiş. Biz bir iş yapmak için uğraşacağız, gayret göstereceğiz, çaba sarf edeceğiz. Bunun için Allah'tan bize güç ve kuvvet vermesini isteyeceğiz. Dua, kulun kul olduğunu, aciz olduğunun, zayıf olduğunun, eksik olduğunun, kusurlu olduğunun, ihtiyaç sahibi olduğunun, muhtaç olduğunun bilincine ermesidir. Ben insan olarak, kul olarak benim eksiklerim var, benim zaaflarım var, benim yanlışlarım var, benim kusurlarım var. Benim yapmak isteyip de yapamadıklarım var. Ve bunun neticesi olarak Allah'ın kapısına gelmek, onun Allah olduğunu bilmek ve o eksikliğini, kusurunu, güçsüzlüğünü, acziyetini, mahzunluğunu giderecek tek yerin Allah olduğunun bilincine varmaktır dua. Dua şuursuzluktan bilince geçmektir. Bir bilinç elde etmektir, değil mi? Çünkü neden? Ancak bilinçli olan varlıkların bir şeye ihtiyacı olur. İdrak sahibi, akıl, düşünce sahibi olan insanlar, varlıklar ihtiyaç sahibi olur ve bu ihtiyaçlarını Allah'tan isterler. Sadece mesele ellerimizi açıp dua etmek miymiş? Hayır. Duada asıl olan şey. Mesela biz sürekli ellerimizi açıp dua ediyoruz, değil mi? Niye ellerimizi açıyoruz dua ederken? Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın işte bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde ellerini açarak farklı şekillerle dua ettiğini biliyoruz. Dualarını okuyoruz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Neden ellerimizi açıyoruz? Mesela başka bir şekli yok, değil mi? Sadece ellerimizi açıyoruz. Yani organlarımızdan sadece ellerimizi açıyoruz. Sebebi şudur. İnsan her şeyi eliyle yapıyor. İyileri de eliyle yapıyor, kötüleri de eliyle yapıyor. Peki biz bu elleri ne zaman havaya kaldırmamız gerekiyor? Duada asıl olan şey elleri açmak değildi. Ellerden gelen şeyleri yapmaktı. Fiili dua diyoruz ya. Önce kişi elinden gelen bütün gayreti, bütün çabayı o işin olması için isteği, talebi olan şeyi. Mesela cennete gitmek için Allah'ım bana cenneti nasip et demek sözlü bir duadır. Ama bizden istenilen nedir? Bu ellerle cennetlik işler yapmaktır. Cennetlik ameller işlemektir. Evet, biz ne kadar çalışırsak, bu ellerimizle ne kadar yaparsak yapalım, şunu bileceğiz ki bu cennet olmayacak. Ama biz bu elleri Allah'a açabilmemiz için bu ellerin içinin hepsi boşalması lazım. Ancak boş eller havaya kalktığında Allah o boş ellerin içerisini dolduracaktır.
Eğer elimizden yapmamız gereken, yapabileceğimiz bir şeyler varsa, mesela bir arkadaşından bir yardım istiyorsun. Diyorsun ki şunun ucundan tut, kaldıralım, yapalım, edelim gibi. Eğer senin buna tek başına gücün yetiyorsa ondan yardım istemen çok manasız. O da sana şöyle der o zaman. Kardeşim sen bunu tek başına kaldırabilirsin. Tam sen kaldır, sen kendi işini kendin hallet. Sen önce bir elinden geleni yap. Sen bir uğraş. Ha uğraştın, bunu kaldıramadın. Ha dersin ki Abdullah gel, Samet gel, işte Abdullah gel, Mehmet gel deyip bir ucundan tut, bunu kaldıralım dersin. Asıl olan neymiş? Kulun elinden gelen bütün çabayı, gayreti, ameli ortaya koymasıymış. Bedir gazvesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olmasına rağmen, şuranın altını çizelim. Her yaptığı dua Allah tarafından kabul görecek bir şahıs, bir şahsiyet olmasına rağmen bir kul olarak Bedir gazvesine gitmeden önce ordusu için, bütün savaş için bütün hazırlığı yapıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Önce istişare ediyor, ashabıyla yola çıkıyor, ordusunu harp nizamına diziyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte kuyuların hepsi kapatılıyor, bir tanesi açık kalıyor. Her şey tamam. Kul olarak elinden gelen bütün gayret ortaya konulmuş. Kul olarak her şeyi yapmış. Sonrasında Hazreti Ebubekir radıyallahu anh diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yüksekçe bir tepede çadırında ellerini açtı ve ellerini şöyle semaya kaldırdı. Yani diyoruz ya böyle kaldırdı, böyle kaldırdı. Bir de böyle kaldırış var. Adeta arşın saçaklarını koparırcasına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua ediyor. Ve şöyle söylüyor. Diyor ki Allah'ım bana vaadini gerçekleştir. Eğer şu bir avuç iman topluluğunu, o 313 kişiyi galip getirmezsen sana yeryüzünde iman edecek hiç kimse kalmaz diyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh diyor ki o kadar ısrarla ve tekrarla Peygamber Aleyhisselam dua ediyordu ki üzerindeki ridası düşüyordu. Ben her seferinde kaldırıyordum ve dedim ki ya Resulallah tamam yeter. Allah muhakkak senin duanı kabul edecektir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fiili sonra sözlü duayı yaptı. Sonra ordusunu harp meydanına sürdü ve Müslümanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın duasının neticesi ve kabulü olarak kazandılar savaşı. Bedir galibiyetle sonuçlandı. Peki Allah konuyu nasıl bağladı biliyor musunuz? Attığın zaman sen atmadın dedi. Allah attı dedi. Bu bize aslında şunu gösterdi. Evet, kul fiili olarak her şeyi yapacak. Duasının kabul olması için. Fiili olarak ellerinin yapabileceği her şeyi yapacak. Ellerinden gelmeyen şeyleri de Allah onun avuçlarının içerisine bırakacak. Duasını kabul edecek. Ama işin sonunda Allah ne diyecek?
Attığın zaman sen atmadın. Allah attı. O halde kul her haliyle bilecek ki her şey Allah'tandır. Müşriklerin Müslümanlara işkence, eziyet etmesiyle birlikte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabını Medine'ye gönderdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en son kendisi Mekke'yi terk edecek. Hazreti Ali'ye diyor ki, ey Ali, bu gece benim yatağıma sen yatacaksın. Aslında burada da çok şey var değil mi? Bu şu demek aslında. Ali, bu gece benim yerime sen öleceksin demek. Çünkü o gece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yatağına yatmak demek onun yerine ölmek anlamına geliyordu. Hazreti Ali radıyallahu anh tereddütsüz bir şekilde o yatağa yatacak. Arkasından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bak bütün her şeyi yaptı. Hicret bir stratejidir zaten. İşte ters istikamete gitmesini düşünün, farklı bir yol tercih etmesini düşünün, beklemesini düşünün. İşte bütün ashabını göndermesini, Hazreti Ali yatağa koymasını. Tamamen bir strateji. Tamamen kul olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elinden gelen bütün gayreti gösteriyor. Ve Allah olmazları olduruyor. İmkansızı imkanlı hale kılıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Yasin suresindeki ayetleri okuyarak insanların içerisinden geçip gidiyor. Onların gözüne perde iniyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada hicrete çıkıyor. Burada asıl olan şey acaba sadece söz ile Ya Rabbi dışarıdaki insanlar beni görmesinler, gözleri kapansın diye bir şey var mı? Her şeyi yapmış. Yani bu aslında şu demek, bittiğim noktası. Kardeşim, biz bitmeden, tükenmeden Allah bize yardım etmeyecek. Sünnetullah bu. Yasa bu, kanun bu. Kul bir işin olması için, bir müşkilatının, bir derdinin, bir sıkıntısının, bir hastalığının giderilmesi için bütün elinden gelen gayreti, çabayı, ameli, fiili ortaya koymadan Allah onlara yardım etmeyecek. İslam toplumu olarak, Müslümanlar olarak elimizden gelen ve yapabileceğimiz onlarca, yüzlerce, binlerce iş var değil mi? Herkes şu soruyu sormuyor mu? Binlerce Müslüman var, bu kadar dua ediyoruz. Sürekli Filistin için dua ediyoruz değil mi? Kudüs için dua ediyoruz. Neden bir türlü Kudüs özgürlüğüne kavuşmuyor? Müslümanlar tükenmeden, yani tükenmekten kastım elinden gelen her şeyi yapmadan, bitirmeden, tükenmeden olmayacak. Kudüs için yapılabilecek onlarca, yüzlerce şey var değil mi? Şimdi bunları yapmayacaksın. Sonra da ellerini açacaksın. Diyeceksin ki ya Rabbi Kudüs özgür olsun, Kudüs özgür olsun diye dua edeceksin. Sünnetullah böyle değil. Niye biliyor musun? Delilim şu. Nuh Aleyhisselam'ın hayatına bakın. Bu duayı eden ayette Nuh Aleyhisselam'dır. Ben bittim ya Rabbi diyor. Ben yenildim. Ben bittim artık. Ben tükendim diyor. Nasıl tükenmiş biliyor musun? 950 yıl boyunca insanlara Allah'ın dinini anlatmış. İnsan aklı duruyor ya.
950 yıl boyunca kapı, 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 insan, insan böyle tek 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 böyle Allah'ın dini insanlara tebliğ edilmiş. Ve o Allah'ın peygamberi. Nuh inleyen demektir. İnim inim inleyen demektir. Ben bittim ya Rabbi diyor. Ben yenildim ya Rabbi. Ben mahzun oldum. Benim gücüm yetmiyor artık. Sen bana yardım et diyor. İşte duada öyle bir hale gelmek gerekir. Ben bittim ya Rabbi. Ben tükendim. Ben çaresizim. Ben üzgünüm, ben mahzunum, ben yetersizim, ben acizim noktasına gelmek gerekiyor. Bunu böyle süslü cümlelerle, böyle koro halinde bağırarak yok zaten duada öyle bir şey yok. Allah dua ile imkansızı imkanlı kılıyor. Olmayacak. Yani böyle kainatta yasa olarak şeyler bir anda değişiyor. Kur'an içerisine bakın yüzlerce örnek var bakın böyle. Peygamberlerin hayatlarında yüzlerce örnek var. Mesela çok meşhur Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın anlatmış olduğu bir mağara kıssası var değil mi? Diyor üç tane genç yola çıktılar. Yolun belli bir yerine geldiklerinde mağaraya girdiler. Mağarada işte taş yuvarlandı. Mağaranın kapısını kapattı. Onlar önce elleriyle zorladılar o taşları. O kayayı zorladılar. Açmaya çalıştılar, bir türlü açamadılar. Ve işin sonunda şöyle söylediler. Dediler ki ya Rabbi bu artık insan eliyle olacak bir iş değildir. Bir insan buna güç yetiremez. Yani bu kaya buradan hiçbir şekilde kaldırılamaz. Ve içlerinden bir tanesi şöyle söyledi. Dedi ki gelin biz Allah için yaptığımız, sırf Allah rızası için yaptığımız, ihlaslı ve samimi yaptığımız bir tane ameli, bir tane işi, fiili, eylemi Allah'a arz edelim ve bu şekilde dua edelim. Allah bizim bu müşkülümüzü kurtarsın bizden. Birinci adam söze başladı. Dedi ki ya Rabbi benim annem ve babam benim yanımda yaşlanmışlardı. Ben onların bakımlarıyla ilgileniyordum. O ara ben hayvanlarla ilgilenirken geciktim. Onlara süt vermem, yemek vermem gerekiyordu. Eve geldiğimde annem ve babamın uyuduğunu gördüm. Elimde sütle sabaha kadar bekledim. Onların ihtiyacını gidermeden kendi çocuklarımın ihtiyacını da gidermedim. Eğer diyor ben sırf bunu senin rızan için yapmışsam şu kayayı bizim başımızdan alıver diyor. Kaya birazcık açılıyor. Dipnot ne burada? Allah için yapılan, Allah rızası için yapılan bir işin neticesinde Allah duayı kabul ediyor. Salih bir amel, güzel bir işin neticesinde. İkincisinde ne var? Diyor ki ben geçmişte amcamın kızı bana geldi, bir şeyler istedi, yemek istedi. Kıtlık vardı memleketimizde. Ben de ona dedim ki eğer benimle birlikte olursan ben sana bu gıdalardan, bu yiyeceklerden veririm. Tam ben o işi yapacağım esnada amcamın kızı dedi ki Allah'tan kork. Beni böyle haram bir yolla elde etme.
Çok istememe rağmen sadece senin rızan için ben bu işten vazgeçtim diyor. Eğer sırf bunu senin rızan için yapmışsam şu kayayı diyor bizim başımızdan alıver diyor. Kaya birazcık daha açıldı ama yine içinden çıkılacak gibi değildi. Üçüncü genç söze başladı. Dedi ki ya Rabbi benim de işverendim ben. İşçilerim vardı. O işçilerimden bir tanesi maaşını almadan, bir maaşını almadan gitmişti. Ben onun maaşını ayırdım ve onun parasını çalıştırdım. Bir müddet sonra o adam geldi, dedi ki benim sende bir maaş alacağım vardı. Dedi ki şu gördüğün sürülerin hepsi senindir. Ya dedi ki benimki bir tane maaştı. Bu kadar süre etmez. Ben senin malını, mülkünü, işte paranı çalıştırdım ve onun neticesi budur. Al götür dedi. Adam önüne aldı götürdü mallar. Dedi ki ya Rabbi eğer bunu sırf senin rızan için yapmışsam şu kayayı bizim başımızdan alıver dedi. Kaya birazcık daha açıldı. Bu sefer içinden çıkılacak gibiydi. Üçü de çıktı, yollarına devam ettiler. O kayadan kurtulmak için öncelikle insani olarak kendi güçleriyle mücadele ettiler. O mücadelenin neticesinde dediler ki bu insan eliyle olacak bir iş değildir. Bunu ancak Allah halledebilir. Dua kulun kendini Allah'a arz etmesidir. Allah'a sunmasıdır. Nedir kulun Allah'a kendini arz etmesi, sunması? Ben geldim. Kulun ya Rabbi. İşte ben buyum. Aslında Allah bizim neye ihtiyacımız olduğunu, değil mi? Bizim neye ihtiyacımızın olduğunu, bizim için neyin hayırlı, neyin şerli olduğunu, bizim için neyin iyi, neyin kötü olduğunu bizden daha iyi bilen değil midir? Kalplerimizden geçenleri bilen değil midir? Bırak dilimizden dökülenleri, kalplerimizden, düşüncelerimizden, fikirlerimizden geçenleri dahi bilen birisi var. Çünkü o bize şah damarımızdan daha yakın. Çok yakın. Bir kere duada esas olan şey Allah'ın sana yakın olduğunu bilmendir. Bizde ise çok uzak bir Allah inancı var. Evet, biz duaya muhtacız. En fazla duaya muhtacız. Evet, biz Allah'a muhtacız abi. Muhtacız. Her şeyimizle Allah'a muhtacız abi biz. Her şeyi Allah'tan istemeliyiz. Her şeyi Allah'tan beklemeliyiz. Hep Allah'a dua etmeliyiz. Ama şunu bilmeliyiz ki elimizden gelen gayreti ortaya koymadan olmayacak bu iş. Bir kul olarak biz gençlik merkezinin yapılması için bu ellerimizi boşaltmadan, bitirmeden, elimizi tüketmeden, bittim demeden Allah o gençlik merkezini bize nasip etmeyecek.
Biz elimizden geleni yapacağız abi. Biz tükeneceğiz, biz biteceğiz, biz koşacağız, koşturacağız, çabalayacağız. Her elimizden ne geliyorsa. Kimimiz sözüyle, kimimiz ameliyle, kimi gücüyle, kimisi parası, neyse artık ne gerekiyorsa. Onun oluşabilmesi için ne gerekiyorsa tükeneceğiz, biteceğiz. Biz bittik dediğimiz yerde de Allah inşallah yetecek.